Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere yeni modda en rahat otuz rank yapabileceğiniz karakterleri göstereceğim. İyi seyirler. Arkadaşlar ilk karakterimiz Bibi. Neden Bibi? Çünkü Bibi tank. on K canı var, ölmüyor. Yani gayet güzel bir açıklama yaptım, her neyse. Arkadaşlar Bibi'nin hamburgeri, yani tankların hamburgeri eğer üç seviye ise bütün tankları oynayabilirsiniz. Sorun yok. Bull olur, El Primo bile olur. Ama yapabileceğiniz en kolay karakterler Bibi, Meg ve Daryl. Bunu unutmayın. Varsa eğer üç seviye hamburgeriniz varsa yani girin abi. Daryl'la zaten kaçıyorsunuz. Bibi ile ölmüyorsunuz. Meg zaten oyun taşır. Şöyle bir dalayım şuraya ben. Ya bizimki öldü. Karşı takımdan da biri öldü de. Bizim adam mefte olmasaydı iyi olurdu. Neyse şunları ben bir toplayayım abi. Dediğim gibi arkadaşlar tank karakterleri her türlü her map'te otuz rank yapabilirsiniz. Ben Bibi'yi savaş topunda yaptım. Onun videosu var, izlemediyseniz eğer. Bibi'yi savaş topunda, Daryl'ı da üçlü hesaplaşmada otuz rank yaptım. Daryl'la ne yaptım abi? Daryl zaten güçlü bir karakter. İki çift ultisi var ya artık. Ölümsüz gibi bir şey. Kaçıyorsunuz. Alan sonunu bekliyorsunuz. Zaten ilk üçe illaki girersiniz. üçe girdikten sonra da bir sıkıntı olmuyor zaten. Şunu bir keseyim. Modun gitmesine az kaldı arkadaşlar. O yüzden elinizi biraz çabuk tutun da yapın şunları. Eğer her gün oyuna girdiyseniz zaten bütün şeyleriniz maksimum olmuştur, etkenler. Ya burada dört tane enerji var, alamayacağız bunları ya. Kanka bir ulti at şurayı kır da ben bir toplayayım orayı ya. Ha, soldan da gelenler var. Şunu bir cart ettireyim. Tamam abi, üç takım kaldı. Bu maç birinci olmamız lazım da bizim. Şöyle bir hiperli şey atayım. Hadi abi girin oraya. Oo, mis gibi. Bu adama vuramayacağım değil mi? Abi git alan öl, alan öl. Eşek. Tamam bir bu kalmış. Kanka git öldürsen de bunu. Adamsın. İlk maçımızı rahatça kazandık üçlü hesaplaşmada. Hemen diğer maçımıza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci karakterimiz Colt. Colt'un bu neydi ya? Apatik miydi? Apatik mi? Öyle bir özelliği vardı. İsmini unuttum şimdi. Colt'u gayet güçlü yapmış bu arada. dokuz seviyedeyken bin kupaya kasabilirsiniz. Magnum spesiyaliniz olsun yeter. Ya Magnum spesiyalinize de çok gerek yok da ben Magnum spesiyali daha uygun gördüm bu mod için. Zaten Colt için Magnum spesiyal her halükarda daha iyi bence de. Yani Magnum spesiyaliniz varsa eğer dokuz seviye ise rahatlıkla yapabilirsiniz. on bir seviyeye bile gerek yok yani. Hatta on seviyeye bile gerek yok. Yapmanız gereken ne abi biliyor musunuz? Bir tane mermi değdirdiniz mi? Sonrasında oto bassanız bile illaki adama vuruyor. Merminiz mi yok? Basın aksesuar abi. Basın aksesuarı, illaki ölecekler zaten. Ölecekler de biz ortada kalacağız. Çıkalım buradan. Çık çık çık. Şu Meg'i keselim mi? Bu Meg çok yaşadı abi. Kes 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 kes. Arkadaşı doğdu. Doğmadı mı?
Ha tamam. Dört takım var hala ama yapacak bir şey yok. Bak gördünüz mü arkadaşlar? Rastgele sıkıyorum, vuruyor illa ki. Tek yiyebilirim bundan. O baba geliyor baba. Baba geliyor, kaç. Arkadaşlar Frank'i de yapabilirsiniz bu arada. Bin rahatlıkla yapabilirsiniz. Ama bunun hamburgeri de var, ölmüyor. Ama tank oynadığınızda karşınıza eğer spatulası olan karakterler geldiyse biraz dikkatli oynamanız gerekiyor. Abi tek yedim ya. Çünkü spatula arkadaşlar yarım cana düştüğünde tek atıyor. Yani yarım can da gayet önemli bir nokta. Spatulası olan karakterlerin üstüne çok oynamayın. Eğer üçlü hesaplaşmaya girecekseniz ama takımınızda da mutlaka bir tank olsun. Bir tank lazım abi. Oyun sonu taşıyan tank oluyor çünkü. Şunu keseyim. Gördüğünüz gibi enerjim yok. Kaç enerjili adamı yedim orada. Bu tek mi kalmış? Aynen tek kalmış. Frank'i de keselim abi. Ya oğlum bir salla şu Frank'i oynayayım. Gerizekalı herif ya. İkincili oynamamız lazım şu an. Bak bak bize saldırıyor. Bak yavşağa bak. Abi yukarıdaki adamı vurun ya. Ne yapıyorsun? Kit mal mısın oğlum? Bir saniyem var, geldim, tamam, iki takım abi çok iyi. Gel bakayım sen şöyle. Sen de öyle. Bu da tek atacak şimdi bana. Aynen. Bunlar bug yapmış galiba ya. Kit Berry Mac. Neyse dört üç elli beş K'da hasar vermişiz. Gayet iyi. Hemen diğer maçımıza geçelim. Arkadaşlar dediğim gibi diğer tankımız Daryl. Daryl oynayabilirsiniz. Tank bütün karakterleri oynayabilirsiniz. Şimdi size yapmanız gerekenleri göstereceğim de bizim takımda çok güven vermiyor yani. Neyse. Randomları tavsiye etmiyorum bu modda. Bir takımınız varsa eğer, hatta bir takım kurmaya çalışın. Bu burayı kıramıyor mu ya? Bir takım kurmaya çalışın arkadaşlar. Niye? Çünkü takımınıza mesela girdiniz abi. üç tane spatulalı karakter geldi. Ne yapacaksınız o karakterlerle? Takımınızda mutlaka bir tane tank olması lazım. Yani mutlaka. Tabi tank olmadan da yaparsınız ama tank varken çok daha rahat olur. Oyun sonu taşır. Mesela ne oynarsınız tank olarak? Bibi oynarsınız, Daryl oynarsınız. Buster oynarsınız. Daha sonra abi Meg oynarsınız. Söyledim mi hatırlamıyorum da. Neyse. Tank oyun sonu kaçsın abi. Hatta kaçmasına gerek yok. Bak şurada bug yapıyorlar. Bir destek atın bana. Destek destek. Ha yanlış yere uçtu Berry. Tamam kestik onu. Yani sadece Berry ile ne yapmayı planlıyorlardı acaba hiç bilmiyorum. Ultiniz gelmiyor mu abi? Girin alan dışına. Hamburgerleriniz her patladığında size biraz ulti veriyor. Bunu da söylemiş olayım size. Yani buradaki modun en güçlü karakterleri bence tanklar. Eğer benim diğer tanklarım da yüksek olsaydı mesela, Buster'ım dokuz seviye bile olsa yeterdi. on bir şayet on bir ne ya? bin kupa yapmam için. Ama yok maalesef ki. Yapabilirim ama o altını da Buster'a vermek istemiyorum. Çünkü hiç oynamayacağım ben o karakteri, biliyorum kendimi. Şunu ben bir keseyim abi. Ya bak sol üstte yine bug yapıyorlar ya. Adamlara vuramıyoruz da. Şu Daryl'ı bari ortaya alak. Oğlum sağ altta mı bug var? Bu ne lan?
Bütün oyun bug yapıyor ha. otuz enerji oldu adamlar. Aha sıçtık. Sıçtık sıçtık. Ya abi üçüncü bari olak şuradan ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bizim haricimizde bütün takımlar bir bug yapmaya çalışmış. üç takım kaldı, güzel. Nereye oynayacağım? Şuraya kaçayım. Gelmeyin de bana. Hah, öldü bizimkiler abi. Öldüm ya. Ya of. Amınıza koyayım sizin ben ya. Neyse üçüncülük değildir, hemen diğer maçımıza geçelim. Arkadaşlar bir diğer karakterimiz Leon. Neden Leon? Çünkü spatulası var. Spatula Leon'da çok güzel iş yapıyor. Bunu da dokuz seviyeyken bile yaparsınız. Hatta spatulanız iki seviyeyken bile bunu yapmanız mümkün. Çünkü gayet güçlü. Ben şimdi göstermelik giriyorum bunu. Yapmadım da daha önceden. Bunu da Leon'un da belki mod bitmeden yaparım. Videosunu da atarım abi. Bir tane A F K bulduk, çok iyi. Çok güzel. Beleşten enerji diyecektim. Bizim Grey salağı ölmüş. Lan daha maç başlamadı abi, nasıl öldün ya? Neyse bekleyin bari de. Şey olmasın fazla. Avel herif ya. Vallahi avel ya. Bunu beklemesem daha çok enerji kazanacaktım diyecektim. Al Piper da öldü. Oğlum siz mal mısınız lan? Kafanız mı güzel? Ayrı oynuyorsak gidip gidip saldırmayın abi ya. Al adamlara bak. Gel de kes şimdi bunları. Ortayı mesken tutmuş yavşaklar. Ha, kestim sana. Şu Spike'a da oynayabilirim aslında. Ama ölmez ya. Baksana burada iki tane taret var abi. <laughs> Bunları kıramıyorum ki, öldüreceğim onu, öldüm. Çok güzel. Arkadaşlar bir diğer karakterimiz Jack. <laughs> Yani tank olarak tanklardan bahsetmiştim. Jack'i de oynayabilirsiniz eğer şeyiniz, misillemeniz varsa misillemeyle beraber çok güçlü oluyor. Savaş topunda rahatlıkla kasabilirsiniz. Ölme kanka ölme. Geldim de nereye geldim, ne yapacağız şimdi? İkinciliği oynamamız lazım. Aferin. Şunlardan biraz ulti alayım da ben. Bakın mesela bu elemana bir tane mermim değse ölmüştü. Canını geç fark ettim, sıkmadım. Abi şunu ben alayım hatta. Hatta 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 kestim mi? Hadi hadi hadi. Ya oğlum doğdu. Kim doğdu abi? Spike mı? Tamam bunu keseriz ya. Sıkıntı yok, bunu daha kestik. Leon'la kaldık. Abi spatula olsa var ya keserdim belki de. Tam bitti, oyun bitti. Bitti, güzel. İkincilikle bitirdik bu maçı da. İyi direndik abi. Hemen bir diğer maçımıza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar son karakterimiz nişancı olaraktan bir karakter seçeyim dedim. Piper'ı seçtim ben. Piper'ın otuz rank videosunu atmıştım zaten daha önceden. Yarın bir daha çeker atarım. Niye tekrar çekip atacağım? Çünkü video konusu yok. Evet. Crow'u kestim. Şimdi arkadaşlar Piper'ın knockout'la oynayabilirsiniz.
Zaten Piper'ın yeri Knockout. Ben Knockout'ta yapmıştım diye hatırlıyorum Piper'ı. Şu şey çok güçlü mesela. Klarnet aşırı güçlü bir etken. Tabi Piper için söylüyorum bunu. Diğer şey nişancı karakterler için bu kadar geçerli bir şey değil. Mesela Angelo da çok güçlü. Angelo oynayabilirsiniz. Benim Angelo'm düşük seviye, kasamıyorum. Onun dışında Brock çok güçlü değil. Yani gereksiz. Burada oynanmaz. Benim burada size önerebileceğim en iyi iki karakter Angelo ve Piper diyecektim de bizim elemanlar mefta olmuş ya. Of. Oğlum mal gibi bak, ilk tur almışız zaten. Rahat olmanız gerekiyor. Niye gidip ölüyorsunuz ya? Aptal gibi oyun oynuyorlar var ya. Neyse. Abi öldüm öldüm öldüm. Ya of, ben de mallık yaptım. Bakalım bizimkiler alabilecek mi? Yani Mortis o kadar boş bir ultiydi ki o. Helal. Tamam, El Primo kaldı, alırlar herhalde. Spatulasını alırlarsa, spatula diyorum, hamburgerini alırlarsa rahatlıkla keserler. Hadi abi. Mortis dal artık ya. Bak hamburgeri geldi adamın tekrar. Tam keser keser. Ne yapıyorsun oğlum? Neyse arkadaşlar, bu videomuzu burada bitirelim. Yapabileceğiniz, en rahat yapabileceğiniz karakterleri gösterdim ve anlatmaya çalıştım size. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar.